Allah'ın emrine karşı gelen, hileyle yasakları delmeye kalkan o kavim. Denizin bereketiyle sınanan ama sabrı unutan, Allah'ın buyruğunu hiçe sayan o topluluk. Rızıklarını helal yoldan aramak yerine tuzaklarla sahte kazançlar peşine düştüler. İçlerinden bazıları yoldan sapanları uyardı. Bazıları ise sustu. Ama o an geldiğinde yalnızca inananlar kurtuldu. Ve o gün Allah'ın emirlerini hafife alanlar en ağır cezayı tattılar. Ashab-ı Sebt'in ibretlerle dolu hikayesini dinleyeceksiniz. Bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu sadece geçmişte yaşanmış bir kıssa değil, yarın da yaşanması muhtemel bir hakikattir. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Deniz kıyısında kayaların üzerine kurulmuş, üzeri sarmaşıklarla kaplı evlerden oluşan eski bir köy vardı. Bu köyün adı Kur'an-ı Kerim'de geçmez ama bazı kaynaklara göre Eyla olarak anılır. Bu köyün insanları denizle dost olan İsrailoğullarıydı. Balıkçılıkla geçinir, zaman zaman balina avına bile çıkarlardı. Ve bu halk atalarından miras kalan kadim bir inancı yaşatıyordu. Cumartesi günü Allah'a adanmış bir gündü. O gün ticaret yapılmazdı, tarlaya inilmezdi ve balık tutulmazdı. Çünkü o gün Allah'ın emriyle sadece ibadete ayrılmıştı. Ama zamanla köy halkı büyük bir sınavla karşılaştı. Cumartesi günleri deniz adeta bir sır verir gibi davranmaya başladı. Diğer günlerde ortalıkta görünmeyen balıklar o gün kıyıya akın ediyordu. Su öylesine sakindi ki balıklar neredeyse insanların ayaklarına kadar yaklaşıyordu. Öyle ki insanlar ellerini uzatsalar neredeyse dokunabileceklerdi ama dokunamıyorlardı. Çünkü Allah o günü av yasağı olarak belirlemişti ve bu olay halkın sabrını sınayan büyük bir imtihandı. Bu sıradan bir doğa olayı değildi. Balıkların davranışı Allah'ın kudretiyle gerçekleşen bir sınamaydı. Cumartesi günü kıyıya gelip diğer günler ortadan kaybolmaları ilahi bir mesajdı. Allah onların kalplerindekini ortaya çıkarmak istiyordu. Zamanla köyün gelirleri düşmeye başladı. Ağlar boştu. Pazarlar sessizdi, evlerde kaygı, sofralarda endişe vardı. Derken halk arasında fısıltılar yükseldi. Konuşmalar tartışmaya, tartışmalar bölünmelere dönüştü ve köy üçe ayrıldı.
İlk grup yasakları kurnazlıkla aşabileceklerini düşündü. Ağları cuma günü denize atalım, cumartesi ellemeyiz, pazar günü gider toplarız. Böylece hem Allah'ın emrine uymuş oluruz hem de balıkları avlarız. Kendi akıllarınca hem dünya hem ahiret kârı elde ettiklerini sandılar. Oysa bu davranış açık bir hileydi. İkinci grup buna şiddetle karşı çıktı. Siz Allah'ın hükmünü oyun zannettiniz. Bu yaptığınız imanınıza hile karıştırmaktır. Tövbe edin, Allah'a yönelin dediler. Bu grup sabırla tekrar tekrar uyardı. Çünkü biliyorlardı ki Allah'ın emirleriyle alay edenler eninde sonunda cezalarını bulurlar. Üçüncü grup ise ne bu hileye ortak oldu ne de uyarıya katıldı. Tarafsız kaldılar. Sessizce olan biteni izlediler. Ne konuşuyor ne de nasihat ediyorlardı. Ama bir gün nasihat edenlere şu soruyu sordular. Allah'ın zaten azap edeceği insanlara neden öğüt verip duruyorsunuz? İman edenler şöyle cevap verdi. Biz bu nasihati Allah katında bir mazeretimiz olsun diye yapıyoruz ve umuyoruz ki belki içlerinden bazıları doğru yola ulaşır. Günler haftaları kovaladı. Uyarılar şiddetlendi. Artık çatışmalar göz ardı edilemeyecek kadar büyümüştü. Müminler son kez seslendi. Eğer tövbe etmez ve bu davranıştan vazgeçmezseniz biz burayı terk edeceğiz. Ama ne hile yapanlar ne de sessiz kalanlar yanlışlarını kabul etmediler. Kalpleri mühürlenmişti. Gecenin karanlığını delen korkunç bir ses yankılandı. Sanki yeryüzü inledi. Sabah olduğunda köyün sokaklarında tanınmayacak hale gelen bedenler vardı. İnsan değildiler artık. Birer maymundular. Ama bu sıradan bir dönüşüm değildi. Onlar hayvan gibi hissiz değil, insan bilincine hala sahip, şerefli hallerinden düşmüş ibretlik yaratıklardı. Çığlıklar attılar, konuşmak istediler ama dilleri yoktu. Ailelerine bir şeyler anlatmaya çalıştılar ama kimse onları anlayamadı. O an müminler bile korkudan titredi. Allah'ın azabı tüm çıplaklığıyla gözlerinin önündeydi ve müminler kararını verdi. Silahlarını, eşyalarını topladılar, erkek, kadın, çocuk sessizce yola koyuldular. Konuşan yoktu. Herkesin gözlerinde aynı görüntü vardı. Yürüdükçe dalgalar ayak izlerini siliyordu. Sanki Allah o kavmi tarihten de silmek istiyordu.
Tarih boyunca insan sınanmıştır. Bazen bir ağla, bazen bir sözle, bazen bir fırsatla. Ashab-ı Sebt sadece geçmişte yaşanmış bir olay değildir. O kıssa hala yaşanmakta olan bir ilahi uyarıdır. Bugün de nice insanlar var ki helali ve haramı bildiği halde sınırları zorlarlar. Bir yolunu buluruz derler ve ilahi sınırları yok sayıp kendi yollarını çizmeye kalkarlar. Oysa Allah'a kulluk hile ile değil ihlasla olmalıdır. Unutma, Allah'ın emirlerini oyun haline getirenler sonunda oyunun bir parçası haline gelirler. Tıpkı insanların en şerefli halden en aşağılık hale düşürülmesi gibi. Çünkü Allah'ın azabı anidir ve adildir. İbret almasını bilen için bu kıssa bir uyarıdır. Ve şimdi sana soruyorum. Sen kimin tarafındasın? Hakkı söyleyenlerin mi? Sessiz kalanların mı? Yoksa Allah'ın sınırlarını delmeye çalışanların mı? Zaman değişse de imtihan aynıdır. Cumartesi artık sadece bir gün değildir. Her gün, her nefeste senin de sınandığın bir cumartesi vardır. Ve unutma, Allah sabredenleri sever, dürüst kalanları korur, hakkı savunanları yüceltir. Eğer sen de Allah'ın sınırlarını anlama ve doğru yolda ilerleme arayışındaysan, kanalımıza abone olmayı unutma. Fikirlerini ve düşüncelerini bizimle paylaş. Bu yolculukta birlikte yürüyelim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm.